Merhaba arkadaşlar. Bugün size ekran videosu nasıl e, çekilir onu göstereceğim. Öncelikle e, xmods Games'i açalım. Xmods Games'imizin üzerinden oyunu açalım. Basalım. Ondan sonra e, ya basmadan önce yani burada gelmez, ona basalım. Buradan oyunumuzu seçelim. Ondan sonra oyuna girelim. Şurada bir e, uzaylı işareti olacak. Şurada ya Mars'ta mı ne uzaylıysa ona tıklıyoruz. Record var, capture var, chat var. E, capture demek yani resmini çeker. Record'da yani videoyu alır. Record'a basınca şunlar gelecek. Bunlardan e, mesela e, setting'e basarak e, yani hash, e, ayarlarını, videonun ayarlarını değiştiririz. E, şuradaki rec'e basınca da e, şeyi durdur yaparız. Yani videoyu başlatırız. E, ondan sonra da sonra da durdurunca da böyle bir ekran gelir. Böyle bir ekrandan da e, save'e basınca kaydeder. Beni izlediğiniz için.